Şimdi aslında işte Avrupa yakasında işte Tahsin Sütçüoğlu şahane bir karakter.
Gazanfer Özcan, evet, Allah rahmet eylesin, anıyoruz.
Allah rahmet eylesin. Sen ne müthiş bir yazın var senin, bizde biliyorsun değil mi?
Evet.
Gazanfer Özcan kapakta yazmıştın sen.
Evet.
Çok güzel bir yazıydı o.
Yazarken de çok duygulandığım ve zorlandığım bir yazıdır.
Çok bizim de çok severek hala kendi arşivimizde gururla tuttuğumuz bir yazı.
Ve benim aslında kariyerimin yani bu dizi kariyerimin başlamasına vesile olan insanlardan biridir Gazanfer Özcan.
Anlatsana o hikayeyi.
Çünkü işte dediğim gibi yani kimsenin hiçbir ümidi olan bir dizi değildi ki. Hatta Hakan Algül şey dedi ya, bir 13 bölüm gideriz herhalde dedi. Ben dedim ki ya inşallah, yani güzel bir tecrübe olur hepimiz için. Şimdi daha önce hiç senaryo yazmamış, hiç dizisi olmayan bir yazar var. Dediler ki evet, kimlere teklif götürelim oyuncu olarak. Ben dedim ki ben babayı Gazanfer Özcan'ın oynamasını çok istiyorum. Herkes dedi ki <laughs> başka neler istiyorsun yani. Dedim ki ya bir teklif götürsek ne olur? Belki sever, belki kabul eder. Pek ümidi yok kimsenin. Ama senaryoyu yolladık. Gönül Hanım'la okumuşlar. Beğenmişler. Allah rahmet eylesin Gönül Ülkü. Beni Gag'dan da takip ediyormuş.
Çok güzel.
Demiş ki Gazanfer bu kız yetenekli. Ve Gazanfer Bey geldi ve rolü kabul etti. Gazanfer Bey kabul edince de kanalda daha ciddiye aldı diziyi. Diğer oyuncularla konuşup onlara kabul ettirmek de daha kolay oldu. Yani aslında böyle bir sihirli değnekle dokunduğu gibi oldu Gazanfer Özcan bana ve müthiş bir yeri vardır benim kariyerimde de hayatımda da. Oyuncu olarak hepimizin çok şey öğrendiği de biridir. Bir dersti yani, onunla oynadığımız her sahne müthiş bir dersti.
Allah rahmet eylesin. Şimdi bu aile, yani ailenin çekirdekte olduğu bir aile hikayeleri, mizahı şahane. Hiç buna bir itirazım yok. Fakat şimdi Avrupa Yakası işte 2003 falan diyorsun. Yani bir 20 sene önce.
Evet.
Arada geçen zamandaki, yani bu 20 senedeki Türkiye'deki aile yapısındaki değişimi, yani toplumdaki deformasyonu ailede de görüyoruz. Yani sen Sütçüoğlu ailesi hikayesi yapsan şahane de hadi gel Palu ailesi hikayesi yap mesela.
<laughs> Onu yapmamayı tercih ederim.
Ya lütfen yapma da zaten ama yani.
Ya ben her şekilde Palo ailesini falan bu toplumda çok marjinal ve istisnai örnekler olduğuna inanıyorum ve öyle inanmak istiyorum ve öyle yazmaya da devam etmek istiyorum.
Müge Anlı seyretmiyorsun sen o zaman.
Müge Anlı'yı arada sırada seyrediyorum ama
Ya çünkü her gün yeni bir Palu ailesi çıkıyor çünkü yani.
ya ben Türk ailesinin öyle bir aile olmadığı kanaatindeyim. Hala bu ülkede ailenin çok şahane bir şey olduğunu düşünüyorum. Hala aile üyelerinin birbirlerini çok desteklediğini, herkesin iyi bir aile kurma peşinde olduğunu, ailesini bir arada tutma peşinde olduğunu, çoluğuna çocuğuna çok düşkün olduğunu, annesine babasına çok düşkün olduğunu Düşünüyorum ve buna da inanmak istiyorum. Sadece bu değil, komşuluk ilişkilerinin de hala tatlı olduğunu düşünüyorum ve öyle düşünmek istiyorum ben.
Sahiden mi ya?
Evet ya, biraz bu filmde de aslında anlatmak istediğim şeylerden biri de oydu. Yani hani bir komşuluk vardı ya, hatırladınız mı? Diyor Fatih'in karakteri bir yerde. Ben hala bu ülkeye, bu ülkenin insanlarına çok inanıyorum ve çok da pozitif bakmak da istiyorum. Zor şartlar, gerginlikler, kızgınlıklar, özellikle yapılan kutuplaştırmalar bizi biraz sinirli hale getirmiş olabilir. Birbirimize kızgın hale getirmiş olabilir. Yarın bunlar bitebilir ve yine herkes birbirinin ailesi, akrabası, komşusu olabilir ve olacaktır. Benim buna güvenim tam ve ben buna göre de yazmaya devam edeceğim. Hiç Palu ailesi ile ilgili şeyleri de gerilim filmlerinin yazarlarına ve gerilim filmlerinin yönetmenlerine bırakıyorum. O benim dünyam değil. Bence o Türkiye'yi yansıtan bir şey de değil.
Ama bir yandan da tabii mesela bu söylediklerin sen anlatırken o kadar hoşumuza gidiyor ki mesela ya evet ya falan oluyor. Yani evet ya keşke falan diyoruz hepimiz yani.
Hı hı.
Belki de böyle Gülse Birsel mizahına böyle böyle seyrediyor olmamızın sebebi de o özlem herhalde. Yani bir yandan kaybettiğimizin de farkındayız ama diğer taraftan o özlem de çok taze.
Kaybediyor muyuz emin değilim. Çok suni bir kayıp olabilir bu. Yarın geri kazanabiliriz.
Ya gerçekten ben şunun için söylüyorum.
Yani 3 gün içinde geri kazanabiliriz. Yine herkes birbirine çok kibar davranmaya başlayabilir eskisi gibi. Eskisi gibi birbirine saygı duymaya başlayabilir. Biraz suni bir siyasetten gelen bir suni birbirine öteki görme durumu var.
Oradan mı geliyor?
Kimse öteki falan değil. Yani işte yok işte mesela başörtülü karakteri biz niye konuşuyoruz burada ya? Orada başı açık 70 tane karakter var filmin içinde. Hiçbirini konuşmadık. İrem'in karakteri niye konuşuyoruz ki? Bize ne ya? Kaldı ki zaten tipik bir başörtülü karakter falan da değil ama ben buna inanmıyorum. Bu gerçek bir şey değil. Bu suni, yalancı, altı boş bir kutuplaşma. Böyle bir şey yok bu ülkede. Kimse de buna inanmasın. Yarın yine herkes birbirinin kardeşi olur. Bu iş biter. Yani ben böyle düşünüyorum.
Yarın derken ne kadar yarın peki?
Bilmiyorum yani bunu birileri pompalamazsa biter bu. Yani
Birileri niye pompalıyor sence bunu?
siyaset böyle bir şeydir. Yani siyaset bundan kazanır. Bundan belki seçmen elde eder. Herkes yandaşını belki buradan alıyor. Bu benim bildiğim bir şey değil ama bu kadar troll varken belli ki bunlar da profesyonel insanlar. Bunlar para kazanıyor.
Ekmek kapısı tabii.
Yani ama bu meslek bittiği anda mesela bu büyük ölçüde bu kutuplaşma bir anda puf diye yok olacak.
Al sana bir işsiz ordusu daha.
Çünkü yani bu ülke birbirini çok seven bir ülkedir. Yani yurt dışına gidersin, Türk Türk'ü görünce sevinir. Aa bak oradalar falan diye.
Nereden siz İstanbul'dan mı, şeyler çok ucuzlamış burada filan diye birbirine akıl verirsin. Hemen bir ahbap olursun, bir bilmem nereden tanıdık çıkarsın filan. Bu ülke öyle bir ülkedir. İnsanlar birbirini sever bu ülkede. Bu suni hikaye, bu balon, bu saçma sapan kutuplaşma filan böyle bir şey yok. Çünkü kutup yok. Bu ülke, ben daha duygusal konuşayım mı? Hepimizin gözleri de olsun mu burada?
Şahanesin vallahi. Gerçekten bir şey söyle.
<laughs>
Cumhurbaşkanı adayım sensin benim.
Zaten aslında bunu açıklamaya gelmiştim. Hadi artık biraz.
Dur bir reklamlar, bir saniye, bir dakika. Reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan hemen sonra Gülse Birsel'in çok önemli bir açıklaması var.
Cep telefonları için Mucize Batarya Deji ile az önce konuştum devam edecek. Cep telefonları için Mucize Batarya Deji ile az önce konuştum devam ediyor.
Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Konuğumuz Gülse Birsel. Gülse Hanım ilk bölümde Cumhurbaşkanı adaylığını açıklıyordu ki ben durdurdum.
Evet.
Buradan artık hadi be.
Çok istiyorum. Sadece erken kalkamadığım için başaramam <laughs> diye düşünüyorum. Gerçekten buradan bütün siyasetle uğraşanlara bir yönden hayranlığımı ifade etmek isterim. Çok yoğunlar hakikaten ve programlar sabah çok erken başlıyor, çok gecelere kadar sürüyor falan filan. Ben erken kalkamıyorum.
<laughs> Bir de döpiyes yakışmıyor bana diyorsun.
Bir de döpiyesi de çok iyi taşıyabilen biri değilim. Bu yüzden beni affetsinler. Şey yapmıyorum. Ya bir düşündüm ama baktım olmayacak Cumhurbaşkanlığı.
Senin Cumhurbaşkanı adayın nasıl biri?
Valla bakacağız. Candaş sanki benim hayalimdeki Cumhurbaşkanına göre olmayacak. Yani benim <laughs> hani bir karakter yaratsam şöyle olur falan gibi bir şey diyemem herhalde.
Yok, ben senin adayın nasıl biri? Onu merak ediyorum. Yani hayalin, idealin.
Yani hep zaten aynı şeyleri istiyoruz galiba ya. Yani demin konuştuğumuz gibi artık hani kutuplaşmanın biteceği. Cumhurbaşkanı adayım var mı onu da bilmiyorum. Yani işte parlamenter sistem kesinlikle daha iyi bir sistemdi. Zaten hepimiz bunu konu. Aa, ben siyasete mi girdim şu anda? Bir dakika çaktırmadan. Yani Cumhurbaşkanı adayımın galiba çok önemli olmaması gereken bir ülke olmalı burası. Yani herkesin işinde uzman olup o alanın ona delege edilmesi, yani ekonomiyi çok iyi bilen birinin yönetmesi, kültürü falan gibi. Yani Cumhurbaşkanı'nın biraz daha bir lider gibi ya da rolleri dağıtan insan gibi biri olması gereken bir siyasi sistem, daha batıda olduğu gibi sanki gerekiyor. Daha demokratik, daha çok kişinin kafa kafaya verip karar verdiği. Onun için de benim Cumhurbaşkanı adayım şöyle bir lider ve işte şöyle kararlar verecek de dememek lazım galiba. İdealimizdeki, belki ütopik bir şeyden bahsediyorum bilmiyorum ama idealimizde tabii ki daha çok kalifiye bir ekibin yöneteceği bir Türkiye veya bir ülke var. Herhangi bir ülke içinde öyle yani. Çok kalifiye bir ekibin, işini çok iyi bilen, çok iyi yapan, Çok vatansever de aynı zamanda olan bir ekibin yöneteceği bir Türkiye var hayalimizde.
Bu
Yoksa benim Cumhurbaşkanım sarışındır, esmerdir falan. Onun çok da önemli olmaması lazım sanki.
mizahçıların Türkiye'de en çok karşılaştığı şeylerden biri bu hakaret davaları. Geçen hafta, evvelki hafta burada Şahan buradaydı. Bizi bayılttı gülmekten. Recep İvedik'e Şahan'a şey davası açmışlar Karslılar. Recep İvedik Karslı olamaz diye dava açmışlar. Bayağı dava açılmış çocuğa ve diyor ki yani ulan nereli olsun o zaman diyor. Bizi ilgilendirmez Karslı olmasın diye ve bayağı dava açılmış.
Biz ama çok hassasızdır birkaç konuda. Ben bunu yılların içinde öğrendim işte bu 350 bölümün bir noktasında. Birkaç konuda çok hassasız. Birincisi hemşerilik. Yani geldiğimiz şehir bizim için kırmızı çizgi. Yani İstanbul, Ankara, İzmir bu konuda daha rahattır. Büyük şehirler çünkü. Ama biraz daha hani onların bir ufağına gittiğinde Sivaslılar asla öyle değildir. Antakyalıların bir kere o yemeği o öyle yapmayız biz filana kadar hassastır bütün ülke. Bir de tuttuğumuz takımlarla ilgili çok fanatiyiz gerçekten. Gülse Hanım o karakter Fenerbahçeli ama Fenerbahçeliler hiç o kadar iyi değildir filan gibi yorumlar gelmiştir bana. Yani o hangi şehirden olduğun, hangi takımı tuttuğun insanların oldukça hassas olduğu bir noktadır. Onlara dikkat etmek <laughs> lazım gerçekten.
Ben bir de meslek gruplarında da bazen görüyorum. Mesela eleştiriyorsun, takside bir şey yaşadın. İşte yazıyorsun, diyorsun ki ya ben takside böyle bir şey yaptım.
Doğrudur.
Bu taksicinin yaptığı doğru değildi. Hemen taksiciler cevap veriyor. Biz taksiciler öyle değilizdir. E tabi o kimdi o zaman?
O da ezelden beri öyledir ya. Yani kapıcılarla ilgili bir şey olmuştu yıllar önce Bizimkiler dizisinde zannediyorum. Biz öyle değiliz demişlerdi filan. Yani hassas insanlarız, duygusal insanlarız herhalde.
Şu yüzden soruyorum. Hiç senin başına böyle bir şey geldi mi? Hiç böyle bir dava açıldı mı? Ne bileyim, hakaret davası ya da böyle bahsettiğim gibi bir şey.
Galiba dava açılmadı. Sadece bir iki kere ifadeye gittim ama böyle çok onlar da eğlenceli şeylerdi. Ama yıllar önce GAG zamanı galiba böyle bir tam hatırlamıyorum ama bir tanesini hatırlıyorum.
Nasıl bir...
Şimdi meslek deyince demiştim ki hani sokaklardaki bu böyle tatlı hani birkaç köpek arkadaş vardır ya hani herkesi tanırlar. Hani esnafla araları iyidir ama yabancı biri girince de mahalleye böyle bir diklenirler filan, dur bakalım sen neredensin gibi. Yani mahallenin muhtarı gibi herkesi tanırlar filan dedim. Muhtarlardan bir tanesi bana dava açtı. Muhtarlara sen nasıl böyle hani köpeklerle aynı cümle içinde kullanırsın filan gibi. Böyle bir alınmış, halbuki ne alakası var? Yani oluyor böyle şeyler ama çok bunlara galiba takılmamak lazım. Ya ben kötü eleştirilerde de yorumlarda da yaptığım işlerle ilgili söylenen şeylerde de yıllar içinde bir de çok fazla iş yaptığım için aslında yani film yapan arkadaşlarımdan çok fazla minütaj yaptığım için yıllardır her hafta bir filmi aslında piyasaya sürdüğüm için bu konuda biraz galiba onlardan daha tecrübeliyim ve derim biraz daha kalın.
neyin ciddi eleştiri olduğunu biraz daha anlayabiliyorum. İşte zamanında Ekşi Sözlüğe bakardık, eşe dosta sorardık, mailler gelirdi, sonra Twitter başladı, Instagram vesaire vesaire. Yani yaptığınız işi 100 kişiden 80'i 85'i övüyorsa ve beğendiyse ve mutluysa, memnunsa tamamsınız. Geri kalan %10, 15, şimdi bir kısmı aynı şeyleri söylüyorsa o çok önemli bir eleştiridir. Onu çok dikkate almak lazım. Yani o karakteri sevmemiştir, hikaye gerçekçi gelmemiştir, bir önceki bölüme göre daha düşüktü der, bu hafta hiç eğlenmedik der. Bunu çok fazla insan söylüyorsa bunu bir ciddiye almak lazım. Bir de ne yaparsan yap asla yaranamayacağın, kendisi de mutsuz olan, zaten hayatından da memnun olmayan yorumlar vardır. Onlarla da enerjiyi düşürmeye gerek yoktur aslında. Çünkü mizah yazarlarının, mizah yani komedi yapan her tür her insanın da biraz morale, neşeye, biraz hayata pozitif bakmaya da ihtiyacı var.
Siyaset seni böyle siyaset konuşmak, dinlemek, takip etmek falan böyle yoran ve down eden bir şey. Yani, özür dilerim, düşüren bir şey mi?
Ben siyaseti bıraktım Candaş'ım. <laughs> Ya şöyle
Ya sen nasıl bıraktın? Senin kitabının arkasında şey yazıyordu. Ben hiç unutmuyorum. Memleketi ben kurtarabilirim. En azından denerim. Durumumuz daha iyi olur bilmiyorum ama daha kötü olmayacağı kesin diye yazım var senin.
ki bu galiba 7-8 yıl önce.
Çok eski tabii. Yani memleketi ben kurtaracağım ne zaman çıkardın hatırlıyor musun sen?
Evet, eski. Bir 6-7 yıl olmuştur.
Var, rahat var.
En azından olmuştur. Ya o zaman biraz daha şaka yapabiliyorduk siyasetin üzerine. Bu kadar da karamsar değildik galiba. Biraz eleştiri alanı da daha açıktı diye hatırlıyorum. O zaman siyaseti takip etmek bana mizah malzemesi de veriyordu. Arada böyle siyasetçilerin <laughs> kullandığı cümlelerden, gündemdeki hikayelerden falan bazı göndermeler falan da koyuyordum dizilere.
Senin şey çok iyiydi ya. Bir Osmanlı hanedan, şimdi hatırlayamadım. Torunu şey Galatasaray Adası'na talip olmuştu. Sen şey demiştin. Hiç kusura bakma orayı veremeyiz. Orası bize.
Evet.
O şahane. Oradan da bir linçim var ama bir tatlı değil mi? Hmm.
Vardır, vardır. Ama yani şimdi dediğim gibi böyle her şeyde kendimizi bu kadar üzersek, her şeyde bu kadar...
Yo.
Şimdi gerçekten ben bir saygısızlık yapmış olsam zaten en çok ben üzülürüm. Yani mizah yazısı, daha herkesin tolerans göstermesi lazım. Benim zaten ben o yazıda zaten nezaket sınırlarının dışına çıkmam kimse için.
Şahane bir yazıydı. Bence hiç sıkıntı yok.
Yani en önemli insan için, sanatçı arkadaşım için, herhangi genç, gerçekten arkadaşım olan bir insan bile olsa, hiç kimse olmasa bile belli bir nezaketin, saygının zaten dışına çıkmam.
Siyaset senin biraz şeyini düşüren bir şey mi peki gerçekten? Yani
Son yıllarda biraz öyle. Onun için de biraz öyle çünkü çok böyle suni bir kavga oluşturulmaya çalışıyor ve ben çok sevdiğim insanların birbiriyle hiç yoktan kavga ettiğini falan artık okumaya başladım sosyal medyada.
ruh halini, modunu.
Yani bir fikir ayrılığı bile yok belki ortada. Biraz bir kızgın herkes, öfkeli, tahammülümüz çok azaldı vesaire. Onun için kendi neşemi, kendi pozitif bakışımı korumak için Takip etmeyi bırakmadım. Eskisinden biraz daha bir adım geriden bakıyorum.
Şeyi seyrediyor musun Gülse, YouTube'daki sokak röportajlarını? Ne tartışması, insanlar birbirini dövmeye falan başlamışlar artık sokakta.
İzliyorum, evet. Evet.
Bayağı yani siyaset konuşuyorsun, aynı fikirde olmayabilirsin. Teşekkür et, devam et, değil mi? Bayağı itiş kakışlar falan var yani.
Evet. Tamam, bu işte demin de dediğim gibi suni bir şey bu. Gerçek bir şey değil bu.
Şu anda dünyanın en çok konuşulan komedyeninin savaştaki bir ülkeyi yönetiyor olmasına ne diyor acaba Gülse Hanım diye sormuşlar sana.
Yani neresinden bakıp ne söyleyeyim bilmiyorum. Yani o böyle uzun uzun çok önemli laflar edeceğim kadar hakkında araştırıp bilgi edindiğim bir savaş ya da işgal değil bu. Ama Ukrayna ufak bir ülke, bir siyasi kadrosu demek ki yoktu ya da daha az vardı ya da böyle bir karizmatik lider seçildi. O da bu döneme denk geldi. Ama yani komedyenlerin, mizahçıların zekasını da çok hafife almamak lazım.
Adam tek başına vallahi Putin'e kafa tutuyor ve bence çok da popüler, çok da iyi yapıyor şimdi.
Ya tek başına kafamı tutuyor onu bilmiyorum. Galiba savaşlar, dengeler yani o kadar da basit işler değil. Benim de uzmanlık alanım da değil. Ama bir biçimde evet şu an bu rolü taşıyor.
Kariyerine baktığında en iyi işini yaptın mı yoksa daha yapacaksın gibi mi geliyor sana? Yani Avrupa yakası bana sorsalar ben derim ki bu acayip bir şey ve bir insanın böyle bir şey yapması bile hayatta unutulmaz.
İnşallah.
Ama senin hissiyatını çok merak ediyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah daha iyilerini yaparım. Zaten her seferinde onun için aslında yola çıkıyoruz. Ama Avrupa Yakası'nın şöyle de bir avantajı var. Çok şeker kaplı bir hikayedir. Çok insanın ruhuna iyi gelen bir hikayedir. Aile aslında birbirini çok sever. Çok mükemmele yakın bir ailedir. Arkadaşlık ilişkileri çok güzeldir. Komedisinin yanında insanları çok da iyi hissettiren bir dizidir Avrupa Yakası. Mesela Yalan Dünya bence daha iyi yazılmış bir dizidir. Ben oradaki senaryoları daha çok beğenirim. Diyalogları daha ilginç bulurum. Daha çok espri vardır filan. Ama biraz daha karanlık dünyaya gider gelir Yalan Dünya. Avrupa Yakası neredeyse içinde hiç kötülük olmayan insanların bir araya toplandığı. Düşünsene en kötü karakteri Burhan Altıntop. O da tatlı bir şey yani. Onun için de çok sever biraz insanlar. Bir de
Şey de ya, Peker'in oynadığı karakter de kötü sayılır ama ya.
ya kötü başladı. Şimdi ben onu bir potansiyel seri katil gibi başlattım, Gaffur'u.
Adı neydi onun? Gaffur, Gaffur.
Fakat sonra o kadar sevildi ki. Bir de özellikle çocuklar sevince filan anne babalardan eleştiri gelmeye başladı. Ya lütfen bıçakla dolaşmasın, bizim çocuk aldı bıçakla dolaşıyor filan <laughs> diye ki yani hiç o amaçla yazılmadı. Sonra tabii ki Gaffur'u daha yumuşak bir yere, aslında işte babasının gözüne girmeye çalışan daha tatlı bir insana.
Daha bir masum bir yere çekmek zorunda kaldım. Yani orada bir seyirci tepkisinden dolayı biraz karakteri kaydırmak durumunda kaldım. Ama Avrupa Yakası'nın sevilme sebeplerinden bir tanesi de aslında çok ideale yakın bir dünyada geçmesidir. İnsanlar, işte onun için diyorum aslında biz öyle yaşamak istiyoruz. Yani arkadaşlık ilişkileri öyle olsun, aileler öyle olsun, herkes aslında birbirini sevsin. Türkiye'de genelde insanların özlemi bu. Her şey iyi gitsin, huzurumuz olsun, güvende hissedelim, insanların ilişkileri kibar olsun filan falan. O dizinin sevilme sebeplerinden biri de budur aslında. İleride daha iyi işlerde tabii yazmak istiyorum ve çok hayalim var. Daha genciz Candaş.
Öylesiniz tabii ki. Seni hayran bırakan bir insan özelliği söylesene bana. Bayılıyorum böyle insanlara. Yani şu özellik nedir o mesela?
Galiba pozitif bakan insanlara, her şeyin iyi tarafını gören insanlara çok hayranım. Çünkü aslında ben pek öyle değilimdir. Bunun için özel bir çaba gösteriyorum hayatımda. Ama ben endişeli bir insanım, gergin biriyimdir. Her şeyi önceden planlamayı severim. En kötü ihtimali düşünürüm. Hep ona hazırlanmak isterim. Her şeyi önceden bilmek isterim. Saatini, gününü, ne yapacağız, detayları vesaire vesaire. Mesela Demet Evgar'a bu konuda çok hayranımdır. Çok öğrenecek şeyler var ondan. Hem işini harika yapan, nefis bir oyuncu, şahane bir insan. Ama Demet böyle hep iyi tarafını görür her şeyin. Biz mesela aile arasındadan sonra işte turneye çıktık. Yani turne değil de işte turne gibi bir gala. Türkiye içinde de çok dolaştık. Her gün bir şehirde gösterimi vardı. Sonra Avrupa'ya gittik, işte Köln'de, Amsterdam'da filan. Burada uçaklar rötar yapıyor, bir yerde bekliyoruz, sürekli acele ediyoruz. İşte makyajımız yetişmiyor, galaya makyajsız koşuyoruz filan, böyle şeyler oluyor. Demet her anın tadını o kadar çıkardı ki ve bizi o kadar sakinleştirdi ki. Diyoruz ki ne? 3 saat rötar mı, ne yapacağız falan. Diyor ki hiç dert değil. Kahvemizi içeriz, çikolatamızı yeriz, sohbetimizi ederiz, filmimiz çok güzel. Tadını çıkaralım arkadaşlar, hep birlikteyiz filan. Ve hayatı da böyle yaşıyor. Yani Allah nazardan saklasın.
Evet ya.
Şahanedir bu konuda. Ve yani onu öyle biri olmayı çok isterim. Bunun üzerinde çalışıyorum son birkaç yıldır.
Seni mahveden bir insan özelliği söyler misin? Bah diye böyle hani koşarak uzaklaştı.
İçten olmayan herkes beni çok yoruyor.
Nasıl anlayabiliyor musun onu hemen öyle?
Hemen de anlayamıyorum.
Genelde kazık yiyorsun o zaman.
Yani kazık yiyor muyum bilmiyorum ama o beni çok uzaklaştıran bir şey. Yani hiç empati kuramadığım bir şey.
Biz sana hayranız, sen kime hayransın?
Sanatçı olarak mı?
Ya da bilmiyorum kim.
Ben babama çok hayranım, biliyor musunuz?
Aa.
Yani bir abime, ablama, yani bir eşime, yani bütün aileme hayranım ama babam hakikaten rol modelimdir belki, rol modellerimden biridir. Hayatı yaşama şekliyle, hayata bakışıyla, enerjisiyle. Benim babam 1928 doğumlu.
Ay.
Her gün bir saat spor yapıyor.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Ve maşallah gerçekten nazar değmesin, arkadaşlarıyla sosyalleşiyor, her şeyden haberdar, Twitter kullanıyor, Instagram kullanıyor filan. İnşallah çok benzemişimdir ona. İnşallah ben de avukat.
Babanın mesleği ne? Hmm.
Hala takip ediyor, çıkan yeni kanunları internetten indiriyor, bakıyor ne değişmiş ne değişmemiş filan. Biraz da benziyorum da karakter olarak.
Öyle mi?
O da benim yaşlarımda daha gergin bir insandı. Böyle yaş aldıkça biraz daha rahatlamaya başladı filan ama hayatta en hayran olduğum insanlardan birisi. Ama yani üç kardeş olarak hepimiz çok hayranızdır babama.
Bu senin için de geçerli mi? Yani 20 sene önceki Gülse bugünküne göre çok daha gergin biri miydi? Daha kafaya takan, daha telaşlı biri miydi?
Ya hayır, aynı gerginlikte şimdilik gidiyorum. <laughs> Galiba babamın yolculuğu da buna benziyordu. Böyle bir 60'lı yaşların sonuna kadar çok koşturan, hep acelesi olan, çok fazla çalışan, işkolik falan bir insandı. Daha telaşlıydı. Galiba 80 yaşından sonra falan bir tık yavaşlamayı öğrendi. Ama galiba işleyen demir ışıldıyor. Yani hayata bu kadar bağlı olması, bu kadar enerjik olması falan da belki o yani orta yaşlarındaki bu telaş ve her şeyi çok mükemmel yapmak istemesinden falan bu bir karakter tipi olabilir.
İşi mizah mesleği komedyen olmadığı halde çok komik bulduğun biri var mı? Siyasetçi olabilir mesela.
Çok var. Arkadaşlarımın çoğu.
Böyle bizim bildiğimiz mesela senin gördüğün veya çok komik falan dediğin böyle ama mizahçı olmayan biri var mı?
Eski arkadaşlarımın çoğu.
Ben mesela Mustafa Sarıgül videolarına çok gülüyorum şu ara. Ya adam mesela komedyen değil, mizahçı değil, bir şey değil ama o videolar bayağı komik.
Ama galiba yani güldürme amaçlı yaptığı bir şey değil.
Sanmıyorum, tabii değil.
Ha, ben daha böyle etrafımdaki esprili insanları düşündüm.
Hayır hayır, ondan bahsetmiyorum yani.
Yani bile isteye komik olan insanları düşündüm.
Yani belki bir siyasetçi vardır, bilmiyorum, ne bileyim. Belki başka biridir. Ya böyle hani seni çok güldürür.
Candaş, açık konuş. Siyaset mi konuşmak istiyorsun?
Daha geliyoruz, dur daha bekle. <laughs> Ya.
<laughs> Dönüyoruz dolaşıyoruz hep böyle bir siyasetçiyle.
Hayır hayır, ben aklıma o geldi diye söylüyorum ya. Sarıgül videoları seyrediyor musun mesela sen? O masanın üstüne çıkıyor falan, vuruyor böyle sürekli bir şeyleri.
Rastladım birkaç tanesine, evet rastladım. Herhalde akılda kalıcı olmak için her siyasetçinin böyle bir gittiği yol var. Çok bildiğim bir şey değil.
Var mı? <laughs> Var mı mesela seni böyle çok güldüğün biri? Vallahi siyasete sokmak istiyorum. Birazdan sokacağım, o ayrı da yani şu an değil o.
Valla ben arkadaşlarıma çok gülüyorum. Daha doğrusu biz eski arkadaşlar bir araya gelince, ki bunlar oyuncu arkadaşlarım değil, daha eski üniversite arkadaşım olan insanlar bir araya gelince birbirimize çok gülüyoruz. Birbirimizin şakalarını çok iyi anlıyoruz falan filan ama dışarıdan birisi güler mi gülmez mi onu bilmiyorum. Ama genelde esprili insanlar galiba birbirimizle arkadaş olmuşuz gibi hissediyorum. Ha, isim vermeyeceğim. <laughs> Ünlü isim vermeyeceğim.
Şimdi ben bir tane kitap yazdım, Liyakat diye. Benim kitabı aslında yazma hikayem senin bir yazınla başlıyor. 2019'da senin Hürriyet'te yazdığın bir yazıyla başlıyor. Ya ben bunu yazmalıyım diye çalıştım falan filan.
Aa, gerçi bilmiyordum bunu.
Bak sen o yazıda ne yazmışsın Hürriyet'te? Ha bu arada Hürriyet demişken bu Hürriyet'te senin istifanın çalışanların işten atılmasıyla bir alakası var mı diye soruyor insanlar.
Evet.
Var da hiç bunu sen söylememişsin galiba.
Çok netti, öyle oldu.
Çok belliydi zaten.
Şöyle oldu, daha böyle bir duygusal bir yerden beni rahatsız etti. Çünkü sebebi böyle bir kalabalık bir grup işten çıkartıldı. O grupta aslında benim zamanında birçoğu beraber çalıştığım, gazeteciliği onlardan ta 19 yaşında Aktüel'de beraber çalıştığım insanlar vardı. Sonra Sabah gazetesinde yazı yazmaya başladığımda çalıştığım ekipler vardı. Hürriyet'te bana iş teklif eden insanlar da dahil olmak üzere editörler, sayfa sekreterleri, fotoğrafçılar, çok iyi tanıdığım, çok sevdiğim ve bence gazeteyi de çok güzel taşıyan bir ekip toplu halde çıkarılınca ben de istifa ettim.
Ve çok çirkin bir şekilde tabii.
O gün istifa ettim.
Yani bir sabah evlerine ansızın tebligat yapıp bir sürü haklarından mahrum bırakılarak ayrıldı. Hep birçoğu da benim de arkadaşım. Şimdi orada senin bir yazın var Hürriyet'te. Bak diyorsun ki yazıda, yazının içinden bir parça bu. İyi eğitim, çalışkanlık, zeka, işbilirlik artık Türkiye'de geçer akçe değil. Belli çevrelerin yakını veya belli bir görüşten olmak önemli kriter. Hatta bazı alanlarda çalışabilmek için belli gruplara yakınlık şart fikri hakim. En şahane çocuklarımız birer birer gider, biz de onların başka ülkelerdeki başarılarını medyadan takip ederiz. Yakın ve orta vadeli geleceğimiz için en büyük tehlike doların bilmem kaç lira olması değil budur demişsin. Sen bunu 2019'da yazmışsın. Bugün Türkiye bunu konuşuyor. Yani işte kaybettiğimiz işte insanları, yurt dışına giden insanları, bugün liyakat meselesini çok konuşuyor. Sen bunu 3 sene önce yazmışsın. Ben bunu yazdım. Bunu bir kenara not etmiştim ben bu yazıyı. 3 sene önceden gördüğün bu tabloyu bugün geri dönüp baktığında ne hissediyorsun? Merak ettiğim o.
Aslında daha önceden de görülüyordu. Yani o bir süredir devam eden bir şeydi. Belki Türkiye'nin her döneminde de ufak tefek böyle şeyler olmuştur ama bu çok büyük bir tehlike. Çok tehlikeli bir şey. Çünkü bir umut için sen her şeyi yapıyorsun. Yani bir gelecek hedefin var, özellikle gençsen, bir hayalin var. Diyorsun ki ben her şeyi çok iyi yaparsam, yeterince çalışırsam, yeterince başarılı olursam o harika hedefe ulaşabilirim. Çünkü böyle bir harika denklem var. Aslında Türkiye'de fırsat eşitliği açısından 10 yıllardır, yani Cumhuriyet'in başından beri hiç fena bir yerde değildir. Yani biz mesela Anadolu liseleri, kolej sınavlarına girerken o sınavlar çok güvenilir sınavlardı. Üniversiteye girerken o sınavlar çok güvenilir sınavlardı. Ben hatırlıyorum. 3 aşağı 5 yukarı cevap anahtarına bakıp biz hangi liseye, hangi üniversiteye gireceğimizi şıkır şıkır hesaplıyorduk ve tutuyordu. %99 tutuyordu. Yani bu sınavlara güvenmek, sonra bir iş görüşmesindeki sınava güvenmek, o iş görüşmesinin objektif yapıldığına güvenmek. Bunlar her insana geleceğe çok ümitle bakmasını sağlayan, hayal kurmasını sağlayan, plan yapmasını sağlayan ve ülkede kalıp bir gelecek inşa etmesini sağlayan şeyler. Yani bileğimin hakkıyla yapabilirim cümlesi benim çocukluğumdan beri bana öğretilmiş bir şeydir. Çalışırsan yaparsın, çalışmazsan yapamazsın.